Aslında beklediğimizden daha sık görüyoruz bebek ve çocuklarda böbrek taşlarını. Böbrek demek de çok doğru değil ama üriner sistem olarak tanımlayalım biz bunu. Yani toplayıcı sistemin, e, üriner sistemin, idrar yollarının taşları böbrek taşları olarak geçiyor, bizde adlandırılıyor. Tahmin ettiğimizden daha fazla, aşağı yukarı her yüz bebek çocuktan beşinde görebildiğimiz kadar yüksek oranlarda saptayabiliyoruz. Aslında problem biraz da burada başlıyor. Çünkü çocuklar ve bebekler dillendiremiyorlar bu işi. Özellikle bebeklik döneminde bir bebeğin böbrek taşı olduğunu ancak huzursuzluk, kabızlık ya da sıkıntı duyup ağladığı zaman şüphelenilen bir durum oluyor. Binlerce sebep var ama bir tanesinin mutlaka böbrek taşı ya da üriner sistem taşı olduğunu göz önünde bulundurmak, bundan şüphelenmek ve tahlillerini buna uygun olarak yaptırmak gerekiyor. Çocuklarda, biraz daha büyük olanlarda, ağrılarını tarif edebilenlerde ağrı, e, idrarla beraber kırmızı ya da pembe renkte boyanma, bezlerde ya da e, kilotta işte hematüri dediğimiz e, idrarda kan hücrelerinin görülmesi gibi renk değişiklikleri bizi mutlaka uyarmalı ve bunun için tahliller yapmamız gerekiyor. Bunun için en basitinden bir idrar tahlili alınması, içinde kan hücrelerinin olup olmadığına bakılması ve basit bir ultrason yapılması yeterli olacaktır aslında. Tedavi yöntemleri arasında çocuklarda artık eskiye kıyasla çok daha fazla kapalı yöntemler söz konusu. dört beş milimetrenin hatta altı milimetrenin üzerine çıkan taşlarda artık çocuklarda cerrahi girişimi yapmak gerekiyor. Sınır bu. Bunların kendiliğinden idrar yollarına düşmesi çok fazla mümkün değil. Bunlar için kullandığımız kapalı yöntemler ya üreter dediğimiz idrar tüplerine kapalı yöntemle, endoskopik yöntemle girip buradaki taşları parçalamak lazerle, ya dışarıdan mini bir insizyon, mini bir kesi yapıp böbreğe ulaşıp böbreğin içerisinde yine lazerle taşı parçalamak ve düşmesini sağlamak. Çok daha büyük taşlarda ve uygun olan vakalarda, tabii bunlar vaka vaka değişiyor. Hangi tedaviyi seçeceğiniz vaka bazlı olarak değişiyor. Farklı vakalarda E S V L dediğimiz sonar ses, ses dalgalarının kullanılarak bu böbrek taşlarının kırılması da tercih edilen tedavi yöntemleri arasında yer alıyor. Aslında boyut olarak çok büyük bir farklılık olmayabiliyor. Erişkinlerde belki daha yüksek boyutlara ulaşsa da bebeklerde semptomlar çok geç olarak fark edildiği ve hani aile bunun farkına varamayabileceği için iş içten geçme pozisyonuna geldiğinde bazen başvurabiliyor hastalar. Bunlar da tıkanıklık sebebiyle girişim yapmayı bir miktar zorlaştırabiliyor. Zaman içerisinde bu tıkanıklığın fark edilmediği durumlarda o taraftaki etkilenen böbreğin fonksiyon kaybı bile görülebiliyor. Hatta bu sebeple e, böbrek fonksiyon bozukluğu, e, kronik böbrek yetmezlikleri gibi rahatsızlıklar da gözümüzün önüne gelebiliyor açıkçası. Bunları yakalayabiliyoruz. Bunun için erken teşhis önemli. Bebek ve çocuklarda şüphelenmek önemli. En önemli şey şüphelenmek. Şüphelendiğiniz zaman doğru testleri yapmak, tanıyı koymak ve bir an önce girişim için, tedavi için gerekli adımları atmak gerekiyor. Şimdi aşağı yukarı yüzde otuz otuz beş civarlarında genetik faktörler var gerçekten. Yani ailelerinde, ebeveynlerinde taş öyküsü olan çocuk ve bebeklerin de mutlaka tarama içerisine alınmalarında fayda var. Ama tek sebep de genetik değil, artık Çevresel faktörler çok önemli yerlere gelmeye başladı. Yediklerimiz, içtiklerimiz, tükettiklerimiz, çocuklarımıza yedirdiklerimiz çok önemli bu konuda. Özellikle fruktoz tüketimi fazla olan, meyve suyu fazla tüketen, lifsiz suları fazla tüketen bebek ve çocuklarda, e, ne bileyim asit içeriği yüksek kola vesaire gibi abur cubur tüketen çocuklarda, günlük e, su tüketim miktarı az olanlarda ve hareketsiz olan çocuklarda bunları çok daha sık görüyoruz. Bu yüzden hem e, genetikten şüphelenmek gerekiyor hem yediğimiz içtiklerimize dikkat etmek gerekiyor açıkçası.